Aion'u beklerken zaman durdu diyenlere birkaç oyun göstereceğim. Yani öyle kalite fışkıran yapımlar değiller. Sonuçta Aion da fantastik görünmüyor. Bu nedenle de kısaca bahsedip geçeceğim. Bu arada bunların her birini kırk saatten fazla oynadım. Warborne, Albion benzeri bir yapıyı sci-fi türüyle harmanlamış P V P odaklı bir M M O R P G. MOBA'yı andıran bir havası da var. Birbirine düşman altı taraftan birine dahil olup bir yandan oynadığınız karakterleri kasıyorsunuz. Öte yandan üyesi olduğunuz klanla birlikte haritayı ele geçirmeye çalışıyorsunuz. Bir de mobil oyunlardaki gibi bir üs kurup birimlerinizi geliştiriyorsunuz. Oyun hızlı bir yapıda olduğu için öldüğünüzde item kaybetseniz dahi çabucak toparlanabiliyorsunuz. Etrafta size kaynak sağlayabilecek çok sayıda kamp var. Hero mantığındaki karakterleri kafanıza göre geliştirip kendi build'ınızı oluşturabilirsiniz. Etkinliklerin birçoğu ortalama gruplar halinde yapılabiliyorken bölge savaşlarındaki manzara genellikle böyle görünüyor. Oyunun pay to win kısmı ise ister para basın, isterseniz kalabalığa sığının tadında. Cüzdana sarılmanızı tavsiye etmem. Zaten oyun içinde düşürdüğünüz eşyaları elmas karşılığında satabiliyorsunuz. Mesela ben bir haftada aşağı yukarı altı yedi bin kadar elmas toplayıp hem aylık premium hem de Battle Pass aldım. Hatta üstüne kumar bile oynadım. Fakat şansım yaver gitmedi. Oyunda Faction P V P sistemi ağır basıyor. Bu durumda size verebileceğim en kritik tavsiye taraf seçimi olacaktır. An itibariyle turuncuyu seçmeyin de ne seçiyorsanız seçin. Oyunu sadece P C'de oynayabilirsiniz. Şimdilik mobil veya diğer platformlarda yok. Dragon Ball'un MOBA türündeki yeni oyunu listenin en hızlı rekabetçi oyunu. İki bölge ve dümenden bir ormanlık arazide dörder kişilik karşılaşmalar içeriyor. Geleneksel MOBA'daki hantallığı yenilikçi mekanikleriyle daha dinamik bir hale getirmişler. Pay to win'lik bir durum yok. Evet, belki bazı kahramanlar dengesiz olabilirler ama hepsini oynayarak da açabiliyorsunuz. Akıcı animasyonlar ve gaza getirecek türden bir atmosferi var. Biraz Pokemon'un MOBA'sına benziyor. Eşya gelişimi söz konusu olmadığından maçlar da oldukça kısa sürüyor. Oyun her platformda mevcut. P C'nin yanı sıra Switch ikide de oynuyorum ancak oradaki durumunu beğenmedim. Oynanış daha konforlu olsa da optimizasyon iyi değil. B N S Heroes geçtiğimiz günlerde sorunlu bir çıkış yaptı. Yorumlarına bakarsanız yerden yere vurulduğunu göreceksiniz. Çünkü oyuna giriş yapmakla ilgili büyük bir sorun vardı. Gelelim oyuna. Bildiğimiz B N S'in tüm tuşlara bastığını düşünün. Oyunda her şey var. Gerçek zamanlı bir oynanıştan tutun da sıra tabanlıya kadar genişleyen bir yapıda sunulmuş. İyi veya kötü fark etmiyor, tüm hero'ları aynı takımda toplayabiliyorsunuz. Artıları basit ama akıcı bir oynanış, göze hoş gelen efektler, detaylı animasyonlar, çeşitli modlar. Eksileri ise yoğun gacha elementleri barındıran tipik mobil oyun sistemi, optimizasyon sorunları, dengesiz karşılaşmalar ve çok sayıda emsal teşkil etmesi.
Zirveye oynamayacaksanız para harcamanıza gerek yok. Sağdan soldan sürekli elmas geliyor. Biriktirip kart açmanız kafi. Çapraz platform destekli bu oyunu çaprazlama bir şekilde P C veya telefonda oynayabilirsiniz. Önümüzdeki ay çıkacak olan Where Winds Meet için aralarındaki en kaliteli oyun diyebilirim. Bunda ufak tefek ödemeler dışında pay to win yok. Tek bir sorun var, o da topluluk kısmı. Bildiğimiz M M O gibi bir kalabalığı yok. Daha çok solo ile birlikte takım bazlı bir oynanışı yönlendiriyor. Bu benim için bir eksi değil, duruma göre artı bile sayılabilir. Ama bir M M O beklentisi olanlarda hayal kırıklığı yaratabilir. Bunlar dışında T L'e gelen güncelleme oynayanları memnun etmişe benziyor. Ona da göz atabilirsiniz. Yine önümüzdeki ay büyük bir güncelleme alacak olan New World'da seçenekler arasında yer alabilir. Bu arada Black Desert yeni başlayanlara bol miktarda ödül dağıtıyor. İsterseniz ona da bir bakın. Görüşürüz.
いるよ、一人きりじゃないよ。迷った時は静かにシューズを照らしてあげる。愛しているよ、一人きりじゃないよ。いつでも僕が近くにねいるよ。